Yok işte yarım kilo altın isteriz. Yok beşi bir yerde. Yok işte gerdan isteriz. Ya, ya yazık günah değil mi evlendikten sonra bu çocuklara? Yazık çoğu aileler evlenirken kredi çekip evleniyor. Evlenirken kredi çekiyor. üç beş yılda kredi borcu ödüyor. Faiz borcu ödüyor. Ve bu aileden mutlu asrı saadet yuvasının olması için dua ediyoruz, temenni ediyoruz. Mümkün değil. Faiz üzerine kurulmuş bir aileden mutluluk beklemek mümkün değil. Yani adam hem Allah ne diyor? Faiz alanlar Allah'a ve Resulullah'a sa- savaş açmış, harp açmış durumdadır. Bu savaştan kim galip çıkar? Allah'a ve Resulüne savaş açmıştır, harp ilan etmiştir diyor. Faiz alan, faiz yiyen. Peki kıyamet gününde nasıl kalkacak diyor Allah Azze ve Celle? O diyor faiz alan, faiz yiyenler var ya, kıyamet gününde şeytan çarpmış gibi kalkacak. Allah muhafaza. Kıyamet gününde şeytan çarpmış gibi kalkacak. O kadar berbat kalkacak. Onun için bizler hele ki faiz bu kadar kötüyken düğün olayına, nikaha, işte bilmem neye gösteriş olsun diye, ya filanca böyle yapmış, ben de fazlasını yapayım kardeşim, işte develerin üzerine yükleyeyim, yükleri millet görsün, şöyle ortalıklarda bir dolaştırayım. Allah muhafaza. Bir de hayır odaklı düğüne şarap, içki dahil ediliyorsa vay vay vay, bu düğünden ne hayır gelecek? Peygamber Allah'ın rızası peygamberin sünneti üzerine. Talibiz diyorsunuz. Allah'ın rızası peygamberin sünneti içkiden mi geçiyor? Faizden mi geçiyor? Ne oldu? Peygamber Efendimizin kızı Fatıma annemizden örnek verelim. Fatıma annemiz Hazreti Ali ile Peygamber Efendimiz nikahlarını kıyacaktı. Mehir istedi Resul-i Ekrem. Ya Ali dedi, Fatıma'ya mehir ver dedi. Ya Resulallah vallahi bir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok ya Resulallah. E dedi zırhın da yok mu? E zırhım var ya Resulallah. Onu sat, onun mehrini Fatıma'ya ver dedi. Çünkü kadının hakkıdır mehir dedi. Elinde ne varsa yani. Gitti zırhı Hazreti Osman aldı Hazreti Ali Efendimiz'den. dört yüz dirheme aldı. dört yüz gümüşe aldı. Bunun üzerine gitti Fatıma annemize dört yüz dirhemi gümüşü mehir olarak verdi. Daha sonra da düğünde Hazreti Osman onu Hazreti Ali'ye hediye etti. Onu. Sonra Peygamber Efendimiz dedi ki biz dedi Osman'la dedi cennette böyle yan yana olacağız. Biz Osman'la cennette böyle yan yana olacağız. Çünkü Osman pür haya, edep Hazreti Osman. Bunun üzerine Fatıma annemiz mehri görünce dedi ki Resul-i Ekrem'e, Ya Resulallah dedi, ey babacığım dedi, benim mehrim dedi bu mu olacak dedi. Evet dedi kızım dedi, senin mehrin bu dedi. Babacığım dedi, eğer dedi diğer insanlar mehirlerini Dedi altın ve gümüş üzerine belirliyorlar. Biz de dedi diğer insanlar gibi yaparsak diğerlerinden farkımız kalır mı babacığım? Bizim daha farklı olmamız gerekmez mi Ehl-i Beyt olarak? Ne istersin dedi ey kızım dedi. Ey babacığım dedi, ben istiyorum ki benim mehrim sen kıyamet gününde bütün günahkarlara şefaat etmeni istiyorum. Senden istiyorum oğlum dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir şey demedi. Daha sonra Fatıma annemizin yanına geldi, dedi ki ey kızım, Allah dedi bu isteğini kabul etti. Senin mehrin ben kıyamet gününde dedi günahkarlara şefaat etmek. İşte bu. Fatıma annemiz ahlakı, düşüncesi. Ya zaten üç günlük dünya değil mi? E iki günü bitti. Son günü yaşıyoruz. Geçmişe, geçmişe takılmayacağız. Geçmiş mazi, bitti. Gelecek meçhul. E geleceğin de gelecek olduğunu bilmiyoruz. Gelecek mi acaba? Bir bugünümüz var. Bir yaşadığımız bugünümüz var. Gelecek zaten, şey geçmiş zaten geçti gitti yani. Geçmişe takılmayacağız. Ne kadar günahkar da olsak, ne kadar da günah işlemiş olsak geçmişe asla takılmayacağız.